Antalya'nın Kemer açıklarında 1990'lı yıllarda yapılan bir keşif, deniz dibinde yatan ağır hasarlı bir savaş gemisinin kalıntılarını gün yüzüne çıkardı. Bu batık, Türk milletinin hafızasından silinmeye yüz tutmuş, ancak destansı bir kahramanlık hikayesiyle bağlantılıydı. Bu kahraman, Topçu Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul'dan başkası değildi. Onun adı, denizlerin derinliklerinde yatan bu sırla birlikte yeniden anılmaya başlandı. Yüzbaşı Ertuğrul, Birinci Dünya Savaşı'nın çetin günlerinde düşmana ait yaklaşık 200 savaş gemisini batırma başarısını göstermişti. Bu gemiler arasında tarihin ilk uçak gemisi batığı da bulunuyordu. Onun hikayesi sadece bir askerin değil, bir milletin azim ve direnişinin de sembolü haline geldi. Unutulmuş bir kahramanın yeniden keşfi, geçmişin tozlu sayfalarını araladı. Mustafa Ertuğrul, 1893 yılında o dönemde Osmanlı toprağı olan Girit'te dünyaya geldi. Genç yaşta vatan sevgisiyle yoğrulmuş, askeri eğitime yönelmişti. İstanbul'daki Harp Akademisi'nden bir topçu subayı olarak mezun oldu. Bu eğitim, onun gelecekteki destansı başarılarının temelini oluşturacaktı. İlk görev yeri, Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı cephelerinden biri olan Çanakkale'ydi. Burada düşman donanmasının geçişine izin vermemek için verilen mücadelede aktif rol aldı. Çanakkale'de gösterdiği cesaret ve yetenekle kısa sürede dikkat çekti. Bir düşman uçağını düşürerek adını duyurdu. Bu olay, onun keskin nişancılığının ve stratejik zekasının ilk işaretlerinden biriydi. Osmanlı donanması, düşman bombardımanının şiddeti karşısında Akdeniz'e dağılmak zorunda kalmıştı. Bu durum, kıyı savunmasının önemini daha da artırdı. Mustafa Ertuğrul gibi yetenekli subaylara duyulan ihtiyaç her zamankinden fazlaydı. Alman komutan Liman von Sanders, Mustafa Ertuğrul'un yeteneklerini fark etmişti. Onu stratejik öneme sahip Antalya kıyılarını savunmakla görevlendirdi. Bu görev Ertuğrul için büyük bir sorumluluktu. Ancak elindeki imkanlar oldukça kısıtlıydı. Sadece 4 adet 7,7 milimetrelik Alman dağ topuyla bu geniş kıyı şeridini korumak zorundaydı. Antalya kıyılarının hemen karşısında Kaş'a sadece 4 kilometre uzaklıktaki Meis Adası bulunuyordu. Bu ada düşman için kritik bir üs haline gelmişti. İngiliz ve Fransız gemileri Meis'i kullanarak Anadolu kıyılarını sürekli bombardıman ediyordu. Bu durum bölge halkı için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Bir gün Yüzbaşı Ertuğrul Meis limanında devasa bir uçak gemisi fark etti. Bu gemi düşmanın gücünü ve bölgedeki varlığını simgeliyordu. Ertuğrul bu geminin batırılmasının savaşın seyrini değiştirebilecek stratejik bir hamle olacağını anladı. Meis limanında görülen bu devasa uçak gemisi İngilizlerin 114 metrelik amiral gemisi Ben My Cree idi. Aslen bir yolcu gemisi olarak inşa edilmiş ancak daha sonra uçak gemisine dönüştürülmüştü. Bu gemi Akdeniz'deki İngiliz hava gücünün bel kemiğini oluşturuyordu.
Yüzbaşı Ertuğrul, bu devasa gemiyi batırmak için dahiyane bir plan yaptı. Toplarını dağlık arazide haftalar süren titiz bir çalışmayla konumlandırdı. Her bir topun yeri en iyi atış açısını sağlayacak şekilde özenle belirlendi. Bu hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorlu bir süreçti. Saldırı 8 Ocak 1917 tarihinde saat 14.10'da başladı. Ertuğrul'un topçuları hedeflerini şaşırtıcı bir isabetle vurdu. Mermilerden biri geminin hangar bölümüne doğrudan isabet etti. Bu isabet yakıt deposunu tutuşturdu ve gemide büyük bir yangın çıktı. Yangının şiddetiyle gemi sadece 36 dakika içinde sulara gömüldü. Bu olay tarihte batırılan ilk uçak gemisi olarak kayıtlara geçti. Yüzbaşı Ertuğrul ve topçularının bu destansı başarısı, Birinci Dünya Savaşı'nın denizcilik tarihinde bir dönüm noktası oldu. Bu zafer, Türk askerinin azim ve kararlılığının bir göstergesiydi. Ben My Tree'nin batırılması Fransızları öfkelendirmişti. İntikam almak amacıyla Paris 2 ve Alexandra adlı savaş gemilerini Antalya'ya gönderdiler. Bu gemiler sivil hedefleri acımasızca bombardıman etti. Fabrikalar, postane ve hastane gibi masum yerler hedef alındı. Bu saldırılar halk arasında büyük korku ve öfkeye neden oldu. Yüzbaşı Ertuğrul bu saldırılara karşı koymak için yeni bir plan geliştirdi. Paris 2'yi tuzağa düşürmek amacıyla kemer açıklarında boş bir yelkenli kullandı. Yelkenli, düşman gemisinin dikkatini çekecek şekilde konumlandırıldı. Paris 2, yelkenliyi ele geçirmek için yaklaştığında Ertuğrul'un topçuları harekete geçti. İyi nişan alınmış bir atış, Paris 2'nin makine dairesine isabet etti. Gemi, aldığı darbeyle alabora oldu ve kısa sürede battı. Bu ikinci büyük zafer, Ertuğrul'un stratejik dehasını bir kez daha kanıtladı. Ancak düşman tehdidi henüz sona ermemişti. Alexandra gemisi için ise daha da zekice bir plan düşündü. İçine dinamit ve portakal doldurulmuş tekneler hazırladı. Bu tekneler düşman gemisinin ganimet olarak almasını sağlayacak şekilde düzenlendi. Alexandra mürettebatı bu tekneleri ganimet sanarak gemilerine çekti. Tekneler gemiye alındığında dinamitler patladı. Bu patlama Alexandra'nın batmasına neden oldu. Yüzbaşı Ertuğrul'un bu yaratıcı ve cesur taktikleri düşmana ağır darbeler indirdi. Onun adı düşman için bir korku, Türk milleti için ise bir umut sembolü haline geldi. Mustafa Ertuğrul, Birinci Dünya Savaşı boyunca Antalya kıyılarında yaklaşık 200 düşman gemisini batırma başarısını gösterdi. Onun topçu bataryaları Mondros Mütarekesi'nden sonra bile İngiliz komutanlar tarafından dokunulmadan bırakıldı. Bu, onun düşman üzerindeki etkisinin ve saygınlığının bir göstergesiydi.
Bu toplar daha sonra Türk Kurtuluş Savaşı'nın ilk topçu birliğini oluşturdu. Yüzbaşı Ertuğrul savaşlar sırasında yaralandı ve bir gazi olarak hayatına devam etti. Ancak onun adı 1968'deki vefatından sonra büyük ölçüde unutuldu. Tarihin tozlu sayfalarında kaybolmaya yüz tutmuştu. 1990'lı yıllarda batıkların yeniden keşfedilmesi onun hikayesini gün ışığına çıkardı. Bu keşifler Yüzbaşı Ertuğrul'un destansı başarılarını yeniden hatırlattı. Anıları Ben Bir Türk Zabitiyim adıyla kitaplaştırıldı. Bu eser onun vatan sevgisini, cesaretini ve fedakarlığını gelecek nesillere aktardı. Mustafa Ertuğrul'un mirası, Türk subaylarının vatanlarına olan bağlılığının ve özverisinin bir hatırlatıcısıdır. O, şan ve şöhret peşinde koşmak yerine görevini her şeyin üzerinde tutan bir kahramandı. Onun hikayesi, Türk milletinin zor zamanlarda gösterdiği direnişin ve azmin ölümsüz bir örneğidir. Unutulmuş bir kahramanın yeniden keşfi, geçmişin derinliklerinden gelen bir destanı yeniden canlandırdı.